Oyun Menajeri kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün hazır taktik şablonlarını inceleyeceğiz. Daha öncesinde size sıfırdan taktik yaratma, taktik nasıl yapılır videosu çekmiştim. Oyuncu rolleri hakkında videolar çekmiştim. Yine birçok takımın mevcut taktiklerini buraya uyarlamaya çalışmıştık. Vesaire birçok konumuz vardı. Bazı kişilerde, bazı oyuncularda hazır taktikleri kullanıyor ya da internetten hazır şablonları indiriyorlar. Genelde oyunun içerisindeki hazır taktiklerde çok büyük problem yok. Uyumlu olması, yani genelde uyumlu oluyorlar. Fakat internetten hazır indirdiğiniz taktiklerde çok fazla uyumsuzluk var. Çünkü bu hazır taktikleri yapan arkadaşlar da tam olarak birbirlerine taktiklerin bağlantısını bilmiyorlar ya da tam olarak kafalarında kuramıyorlar. Yani bazı şeyleri yaptığınızda iki tane zıt şeyi aynı taktiğin içine koyduğunuzda olumlu etki etmesi biraz zor olur. Ya tabii ki artısı vardır. Belki onun yarattığı kaostan ya da orada futbolcunun yaratıcılığına kaldığında futbolcunun yaptığı durumlar ile sonuca gidiliyordur. Orasını tam olarak bilemem ama en azından taktiksel kusursuzluk demeyelim ama uyumlu bir taktik yaratmak, talimatların birbirine çakışmasını engellemek için taktiklerin nasıl işlediğini bilmemiz lazım. O yüzden benim anlattığım şey vardı, işte sıfırdan taktik nasıl yapılır videosu da vardı. Ama buradan da bir tane örnek verelim. Hazır bir taktikte bakalım uyumlu muymuş, değil miymiş? Belki biz bir şeyleri yanlış biliyoruz. Burada bir kontrol etmek istedim. Şimdi hangisini seçmemiz gerekiyor diye bakacak olursak ben şöyle bir bakalım. Şimdi topa sahip ol oyununda neler istiyormuş? Oyunun kontrolünü ele almak hedefleniyormuş. Sabırla rakibin açık vermesi bekleniyormuş. Yani topu ayağımızda tutuyoruz. Riskli pas atmak yerine topu çevirip rakibin yerleşmesini bozmak istiyoruz kısacası. Hemen buradan taktiği seçtik. Bize önerdiği 3 tane var. Yani bunları ben sana oyuncu rollerine kadar veriyorum diyor. Biz de hazır taktik istediğimiz için bu üçünden birini seçeceğiz tabii. Hangisini seçelim diye bakıyorum.
Sanırım bu şunu kullanan daha çok. Biz de bildiğimiz şeyden gidelim. Ya bildiğimiz derken herkesin rahat rahat anlayabileceği dilden konuşmak istiyorum. Baktığımızda ben de benzer bir taktikle oynuyorum bu arada. Hemen baktığınızda görebilirsiniz zaten. Yakın taktikler. Çok uzak değiller. Oyuncu rolleri tabii vesaire farklı. Burada benim verdiklerime bakın. Adamlar ne kadar sade tutmuş. Hemen geçelim. İlk önce oyunu dengeli istiyorlar. Şimdi dengeli neymiş? Bir okuyalım dengeli. Diyor ki dengeli oyun anlayışı diğer oyun anlayışlarına göre belki de en önemli olandır. Menajer bu anlayış ile maça başlayarak karşılaşmanın gidişatına ve oyuncuların performansına bakarak taktiksel planı daha detaylı şekillendirebilir. Takımınızın gücüne denk olduğunu düşündüğünüz takımlara karşı bu taktikle başlamak idealdir. Ve dakikalar ilerledikçe rakibe karşı daha agresif veya temkinli bir oyun anlayışına dönüp dönmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Tabi her şey iyi gidiyorsa dengeli oyun anlayışından vazgeçmeyebilirsiniz diyor. Yani dengeli demek aslında rakibi karşı üstün oynamak değil. Fakat biz rakibimize üstün oynamak istiyoruz. Aslında dengeliden daha çok pozitif futbolu tercih etmemiz lazım. Burada pozitifi okursak bu oyun anlayışını rakibe nazaran daha güçlü bir takım olduğunuzu düşündüğünüzde uygulamak daha verimli olur. Ancak rakibin geliştireceği kontra ataklara karşı da dikkatli olmak gerekir. Oyuncularınız 3. bölgede boşluk bulana kadar sabırlı bir şekilde topu dolaştırırlar. Ayrıca bekler de risksiz alanlarda ileri çıkarak genelde orta sahayı kalabalık tutmaya çalışırlar. Ama fırsat bulduklarında da kanada destek olmaya gayret gösterirler. Aslında pozitif futbolun topa sahip ol oyunun da bize daha etkili olabileceğini görebiliyorsunuz buradan. Bunu anlamak daha mümkün. Hücum ağırlıklı vesairelere okumaya gerek yok. Bunlar biraz aşırı. Temkinli de zaten olmaz. Dengeli yerine pozitif daha mantıklı. Ama o tabii nasıl oynayacağımızı da bilmediği için gücümüzü belki o yüzden dengeli de vermiş olabilir. Bilemiyorum. Ama ben pozitif futbolu tercih ederim. Bakın hazır şablon kullanmasına rağmen bir değişiklik yapma hakkımızı okuduğumuzda daha mantıklı olanı tercih etmemiz gerektiğinde pozitif futbol. Tabii ki rakibimize göre daha güçlü olmamızla alakalı bir durum. Bilemiyorum aslında, yani iki tarafta kabul edilebilir. Çok büyük farklar yok ama pozitif futbol, eğer daha net bir maç oynuyorsanız pozitif futbola geçebilirsiniz. Hücum genişliğimizi standart istiyor. Neden? Çünkü kısa pas oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Eğer bunu da daraltabilirsiniz fakat bu sefer boşluk bulmak zor olacaktır. Çünkü futbolcularımız birbirine çok yakın olacak. Peki geniş yaparsak, evet, rakibi dengesiz yakalama ihtimalimiz, onların aralarını açmak, daha rahat pas atmak açısından bize daha avantaj sağlayacak. Fakat kısa pas attığımız için bizim oyuncumuza top ulaşmadan rakibin araya girip top pas arası yapıp bizi kontrada yakalama ihtimali var.
O yüzden standart gayet normal bir tercih. Doğru tercih. Yine defanstan pasla çıkıyoruz. Bu da doğal. Yine burada göbek, kanat herhangi bir yeri seçmeyip hangi taraftaki oyuncuya pas vereceğimizi söylememiş bize. Şimdi kanat oyuncusu da kanadı kullanıyor. Ters ayaklı kanat da kanadı kullanıyor aslında. Yani aralarında bir fark olmadığını görebilirsiniz. Ters ayaklı sadece top bizdeyken sol kanadı basarak oynuyor. Fakat top kendisine geldiğinde içeri doğru gidiyor. Aradaki fark bu. Kanat oyuncusu ise top bizdeyken de top kendindeyken de burayı kullanmayı daha çok seven futbolcu. O yüzden burası daha koyu zaten. Dedikten sonra bir tane mezzalalar olduğunu görüyoruz. Ve bir tane de burada ofansif oyun kurucumuz var. Gizli liberomuz var. Bir pasör stoper, bir standart savunmacımız var. İki tane de kanat bekimiz var. Şimdi mantıken oyuncu rolleri ne durumda diye bakarsanız arkadaşlar. Sağ tarafın bu oyuncuyla mı alakalı diyeceğim de. Yo, değil. Neyse zaten daha sorun çıktı. Niye böyle oldu? Gökberk'i almış çünkü. Neyse biz Furkan'ı alalım. Şimdi Rıdvan niye öyle yandı? Ben onu anlamadım. Rıdvan bayağı bir sorunlu yandı. Neyse biz bildiğimiz yerden devam edelim. Şimdi sol tarafa bakın. Ne kadar daha zayıf gözüküyor. Sağ tarafa bakın. Daha net bir yanıyor. Tabi burada asıl sol bekimize dönmek belki bir şey değiştirir. Çok da fark etmedi. Şimdi sol tarafa baktığımızda bir de sağ tarafa bakıyoruz. Yani sağ tarafın ışığı daha net yanıyor. Şimdi biz sağdan mı oynuyoruz? Hayır. Dengeli oynuyoruz zaten. Her bölgeyi dengeli istiyoruz. Ama baktığımda sol tarafın bayağı zayıf kaldı. Bu oyuncunun kalibresiyle de alakalı olabilir. Taktikle de alakalı olabilir ama taktikle alakalı olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz. Yani bir tarafa ağırlık vermiyorsak niye bir taraf bir taraftan daha güçlü duruyor? Ben onu merak ediyorum. O zaman oyunumu daha güçlü bölgeden oynamam lazım. Mesela hazır taktik ama burada bir şey var zaten. Bakın ters ayaklı oyunu burada alsa da Mezzala da şurada oynar arkadaşlar. Bölge göstereyim size. Mezzala okuyalım istiyorsanız. Mezzala orta sahanın merkezinde oynayan, kanada yakınlaşmayı ve iç koridorları kullanmayı seven bir oyuncudur. İç koridor neresi arkadaşlar? İç koridor şu bölgedir. Kanada'da yakındır. Evet, gördüğünüz gibi orta sahanın merkezinde değil. Kanada daha yakın bir bölgede oynuyor. Devam edelim okumaya.
Kendisi için yarı orta saha yarı kanat oyuncusu da denilebilir. Gördüğünüz gibi yani futbolcu şurayı kullanan bir oyuncu zaten. Şimdi ters ayaklı kanat oyuncusu da zaten tam bir kanat değil. O da burayı kullanıyor. Şimdi ikisi birbiriyle açıkçası burada üste biniyorlar. Üst üste biniyor futbolcular. Mezzala da burada oynayacak. Safa da burada oynayacak. Evet, birbiriyle iyi anlaşıp iyi bir pas istasyonu olup rakibin dengesini de bozabilirler orada. Bu arada artı bir şey de olabilir. Ben ona itiraz etmiyorum zaten. Bazen futbolcuların yan yana durması, işte bir kanat bekimiz de gelecek. Burada kendi aralarında bir üçgen de kurabilirler. Ya da santraforumuz bu bölgeye gelip kendi aralarında bir üçgen kurabilirler. Bu konuda herhangi bir sorunum yok. Ama futbolcuların çok fazla üst üste bindiğini görüyoruz. Yani Mezzela'mız topu alıp sürüp gitmek istediğinde Safa'yı çok etkisiz bırakacak. Yani ters ayaklı oyuncumuzu etkisiz bırakacak. Bu taraf sürerken de burayı etkisiz bırakacak. Yani şu anda aynı işlevi yapmaya çalışan, aynı şeyi yapmaya çalışan iki tane futbolcu görüyoruz. Bunu unutmayalım. Daha sonrasında savunma yapmaya orta sahanın biraz önünde başlasa da bu roldeki defansif anlamda daha az sorumluluk alır. Yani defansif anlamda da işi yok diyor. Ofansif oyun kurucumuz da defansif sıkıntısı olan bir futbolcu. Önde pres mi yapıyoruz? Evet, pres yapıyoruz zaten. O yüzden böyle. Fakat aşıldığında zaten direktman gizli libero stoperlerimizi halledemezse kaleciye bırakıyorlar işi. Kaleciniz ise bu işi yapabilirsiniz zaten gibi. Herhalde onu düşünüyorlar. Peki diğer tarafa baktığımızda Muzaffer ise tam olarak şu bölgeye oynayan bir oyuncu. Ahmet İlhan da buraya oynayan bir oyuncu. Bu ikisinin arasındaki boşluğu kim kapatacak diye sorarsan kimse, çünkü kanat bek de buraya gelecek. Yani sağa gittiğinde top sağdan orta bölgeye geri gelmesi mümkün değil. Çünkü sağ taraftaki kanat bek olsun, bu kanat oyuncusu hücum, özellikle kanat oyuncusu hücum burada oynar arkadaşlar. Ceza sahasının çizgisinin, bu çizginin ilerisinde oynarlar. Kanat bek de onun yerini doldurur kısacası. Buralarda falan oynar. Bu ikisi birbiriyle paslaşır ama buradan ofansif oyun kurucumuz da büyük ihtimalle şu bölgede oynayacağı için pas veremezsiniz. Yani buraya giden top kesinlikle içeriye orta olarak dönecektir. Zaten buradaki oyuncu da genelde sağ kanatta oynayan kanat oyuncusu sağ ayaklı olur. İçeri doğru top sürerek gitmesi mümkün değil yani. O yüzden bu top burada sıkışır. İstediğiniz pası veremezsiniz. İçeriye orta açarsınız. Başka çaresi yok. Peki ortaları nasıl oynuyoruz? Bak, karışık vermiş. Şimdi bu futbolcumuz Bertu değil de mesela 1.78'lik bir santrafor almış olsaydım ben takıma eğer.
Ne olacaktı? Yani yerden orta da yapabilir bu arada futbolcumuz. Peki bu oyuncumuz yerden orta yapmaya yatkın mı onu da bilmiyoruz zaten. Hani hazır taktiklerin en büyük sorunu da bu. Sizin elinizdeki kadroyu bilmiyor. Anlatabildim mi? Yani burada şimdi sen hazır taktik oynuyorum, çok başarılı olurum diye düşünmene göre düşünme. Çünkü o hazır taktik senin kadrona uyumlu olup olmadığını bilmiyor. Orada bazen evet hazır taktik yaparken takımına uyumludur değildir diye bildirim veriyor. Ama oyuncu rollerine değil elindeki oyunculara göre, bu da gelmesi iyi olurdu. Bir varsayım o. Onu da belirtelim. Yani burada ben oyuncu rollerinin birbirlerine çok yardımcı olmadığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Mezzala buraya oynamaya gidecekken ofansif oyun kurucu topu aldığında çok uzaktaki sağ kanada gizli libero da buradan ileri gidemez. Gitmiyor zaten. Ya da tersteki Mezzala'ya topu atmak zorunda. Komple forvet zaten topu alsa ne yapacak? O da dönüp vuracak. Yani burada pas trafiğini yapabileceği ofansif oyun kurucuya topu verdik. Dağıtıcımız o çünkü. Ama onun topu dağıtacak kimse yok. O zaman ofansif oyun kurucumuz daha fazla risk al. Kısa paslı değil, burada dikine oynaması lazım arkadaşlar. Kısa paslı oynayabileceği yakınında oyuncu yok. Yani onunla al, ver, kaç. Bunu yapabilecek bir rol koymamışlar oyuna. Maalesef. Niye devam edelim? Tempomuz düşük. Neden düşük? Çünkü topa sahip olmak istiyoruz. Acele etmemize gerek yok. Top bizde kalsın, rakip bir açık yapar. Beklentisi içerisindeyiz. Rakip ceza sahasında paslaşarak giriyoruz. Çünkü top bizde olsun istiyoruz. Diğer talimatları ellememişler. Geçiş oyununda pres istiyoruz. Topu kaptırdığımız gibi hemen koşalım, geri alalım. Top kazanıldığında kontraya mı kalkalım, dağılımı mı koruyalım? Bunu serbest bırakmışlar. Ben de serbest bırakmayı tercih ederim. Bazen kontrayı da tercih ediyorum. Bazen dağılımı koru. Artık oyunun gidişatına bağlı. Ama burada dağılımı koruyu seçmeleri belki de onlar adına daha iyi olabilirmiş. Ama rakip takımı da dengesiz yakalamak istiyor aslında bir anda takım onu da istiyor. O yüzden bir şey demeyeceğim. Topu stoperlere veriyoruz. Sebep çünkü en risksiz alan kaleciden stoperlere vermek. O yüzden ayakta kısa oynuyor. Neden? Çünkü pas oyunu oynuyoruz. Son tarafa geldiğimizde de pres attığımızı görüyorsunuz. Çok şiddetli ve rakip kalecinin topla çıkarırken işte defansa kaleciye baskı yapacakmışız. Durum bundan ibaret. Genel itibariyle taktikte sıkıntı var mı? Buradaki talimatların şuraları için söylüyorum.
Ben gayet tutarlı buldum. Bunda bir sorun yok ama oyuncu rollerini çok beğenemedim. Bu taktik illaki başarılı oluyordur. Ben buna itirazım yok. Fakat burada taktiksel anlamda, oyuncu rolleri anlamında ben bir uyumsuzluk seziyorum. Yani eğer oyunu soldan oynuyor olsaydık, sol kanada ağırlık veriyor olsaydık ya da ofansif oyun kurucumuza geldiğinde daha riskli dikine paslar atıyor olsaydı bir nevi, yani o zaman dikine pas atsa zaten pas oyunu olmaz. O da ayrı bir mevzu da. Muzaffer'i çok fazla, yani burada Muzaffer oynuyor bu rolü ama artık sizin takımınızda ya da taktiğinizde kim oynar onu bilemiyorum. Çok fazla yalnız bırakmak ve çok fazla işi ona düşürmeniz lazım. Eğer taktik kullanıyorsanız ya da kullandıysanız ya da kullanacaksanız göreceksiniz ki çok fazla asist yapacak bu oyuncu. Çünkü top bir şekilde bu adama gelecek ve bu adam pasını yakında verebileceği hiç kimse olmayacak. Yani Yunus kanada gidecek. Ahmet İlhan zaten kanatta olacak. Sami arkadan bindiremeyecek. Bertu stoperlerin arasında boğuşma yaşarken Muzaffer kendi sürüp sürüp vuracak, pas verecek, bir şeyler yapacaklar. Furkan ve Ali'den zaten bir beklentiniz olmasın. En fazla Sami'ye top verilecek. Muzaffer sıkışacak. En garanti Sami'yi görecek. Sami Ali'ye verecek. Ali Safa, Yunus oradan bir gol gelirse gelir. Ya da Sami Furkan'a verecek. Ahmet'e verecek Furkan da Ahmet içeri ortalayacak, gol olacak. Ya da Muzaffer risk alıp Bertuğ'a defans arası ya da Yunus'un koşusunu atacak ya da Ahmet İlhan'a bir top atacak falan filan. Böyle toplar göreceksiniz. Büyük ihtimal goller buradan gelecek. Duran topları sıkı çalışın. Bu takımlara her zaman faul yaparlar. Duran toplardan gol atarsınız. Onun dışında bu takımda bir şey olmaz. Yani bu taktikte ben bakıyorum golü kim atacak? Kanat hücum gol atmaz. Sandığınız kadar golcü bir şey değil. Yani hücum rolü vermeniz onun hücumcu olduğu anlamına gelmiyor. Kaleden uzakta oynuyor çünkü. Diğer taraftan Safa'ya vermişsiniz. Ama Safa'la Yunus'u da birbirine bindirmişsiniz. Yani Mezzala sağda, ofansif oyun kurucu solda olsa ya bir şekilde anlayacağım. Ya da kanat forvet olsa Safa bir şekilde anlayacağım orayı ama burayı anlayamadım yani. Kanat bekler yerine mesela Furkan Metin'e burada bir sahte bek rolü versen. Mesela buradan içeri koşu yapsa Ahmet'e top verdiğinizde Ahmet geri ona verdiğinde ceza sahasının içine girse çat diye vursa çok güzel olmaz mı yani? Ya da içeri verse geri Muzaffer'e boşta. Güzel olabilir ama iki oyuncuyu da bu çizginin üzerinde kullanmak, yani şu bölgeyi kim kullanıyor bilmiyoruz.
Mükemmel değil ama iyi mi? İyidir. Burada bir hafif bir inceleme yaptık. Siz de hazır indirdiğiniz taktikleri buna göre inceleyin. Bir okuyun yani şunlar niye okumuyorsunuz diye kızıyor gibi algılamayın. Ben de çok uzun süre okumamıştım. Mesela ters ayaklının amacı zaten diyor sık sık içeri kat etmek. Desteğe gelen bek için boş alan açmak. Ha şimdi şöyle bir şey var. Ters ayaklı buraya doğru giderken kanat bekimiz geldiğinde topu ona verip içeri orta açmasını isteyebilirsiniz. Evet, bu birbirine uyumlu ikili ama bu nasıl yani? Kanat bek geldi. Bu da geldi. Yani bu ikisi niye üst üste biniyorlar? Ben onu anlamadım. Saçma olmuş. Yani şu kanat oyuncusuyla kanat beki zaten arkalı önlü kullanılmaz. Bana sorarsan ben hiçbir zaman kullanmam. Siz de okuyun, rollere bakın, analizleri burada yapın. Bakın mesela burada benim komple forvet oyna demiş bana. Ben de komple forvet yok. Ben şimdi ne yapacağım? Ahmet Dereli'yi koyayım, o da oynayamıyor ki. Nasıl olacak şimdi? Ben bunu neye döndüreceğim onu da bilemiyorsunuz işte. Siz de bu sefer diyorsunuz ki hadi ben de başka bir şey çevireyim. İyice gidiyor. Bir de o var. Yani komple forvet vermiş. Sen de oynayamıyor adam yani, yok. Zaten bu seviyelerde komple forvet bulamıyorsun da. Onu da söyleyeyim. İkinci ligde mesela biz bir takımda oynuyoruz şu anda. Bunları anlattık. Sıfırdan taktik yapma videoma da geçerseniz onu da izlerseniz birçok noktayı kafanızda oturmayan noktaları da anlamış olursunuz. Buradan onu da söyleyeyim. Yine incelememi istediğiniz taktikler varsa oyuncu rolleri videom var. Yine serim var. Taktik rehberi ve oyuncu rolleri ve taktik rehberi diye geçiyor zaten. Sıfırdan taktik yapma listesi var. Yani onun bulunduğu liste var. Oraya bakarsanız diğer videoları da görebilirsiniz. Oradaki oyuncu rollerini, birbirine olan uyumları vesaireyi tek tek anlatıyorum. Çok uzun bir seri. Yani kolay kolay da Türkiye'de ben baktım birkaç ufak kanallar var. Benim gibi. Onlar dışında bu kadar detaylı bir şey yok yani içerik yok. Tabii benim anlatım tarzım vesaire biraz daha diğer arkadaşlardan farklı ama diğer arkadaşlar da güzel videolar yapmış. Onları da buradan isimleri tabii aklımda değil. Seri çekmeye başladığımdan beri 2 küsur ay oldu sonuçta. Zor bir seri. Yani seri derken bu rehber diyelim. Rehber zordu. Çünkü çok fazla rol var. Çok fazla bölge var.
Sıfırdan taktik, yani bunları sizin için izlemek gerçekten çok zor. Yani bir oyunu oynamak bu kadar meşakkatli mi diyeceksiniz ama bir menajer olmak da kolay olmuyor. Her ne kadar oyunda da olsa gerçekten yaptığınız işi oyun da olsa severek yapmanız ve detaylıca öğrenmeniz sizin için her zaman bir avantaj olacaktır. Gerçekten bir şey layıkıyla yapmak güzel bir şey. Sizin de eksik olduğunuzu düşündüğünüz noktalar varsa, ya ben her şeyi biliyorum diye bir konuşma değil zaten bu. Benim de çok sonradan öğrendiğim çok şey var. Yani mesela ters ayaklı kanadı normal kanat oyuncusu gibi oynadığını falan çok sonradan öğrendim. Ben kanat forvetin daha az şut çeken tarzı gibi bir şey zannediyordum mesela. Aslında topu aldıktan sonra içeri giden tarzda bir oyuncuymuş falan yani. Hani bunları öğrenemiyorsunuz. Zamanla öğreniyorsunuz. Benim de daha bilmediğim bir ton şey vardır. Sonuçta kaç serisi olan oyun, binlerce varyasyon var vesaire. Benim bilmediğim çok şey var zaten. Ama benim bildiklerim başka arkadaşların bilmediklerine, bildiklerim onun bilmedikleri eksiğini kapatmış olurum. Siz de benim bilmediğim şeyleri yazarsanız ben de kendimi geliştirmiş olurum. Bu şekilde birbirimizle iletişim halinde olursak kendimizi geliştirmiş oluruz. Bunu da belirtmek istedim. Yine dediğim gibi orada izlerseniz kafanızda daha fazla bir şeylerin oturmasını sağlayabilir. Bunlara dikkat edin. Bunu söylemek istedim. Benim için bu videoları yapmak gayet keyifli oluyor. Siz de izlerken eğer beğenirseniz, kanala abone olursanız bu da beni ayrı bir teşvik ediyor. Seviniyorum böyle her like geldiğinde, yorum geldiğinde artı bir seviniyorum. Lütfen yorum yazmaktan, soru sormaktan çekinmeyin. Mutlu oluyorum. Elimden geldiğince de konuşmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.